Merhaba arkadaşlar, bugün e, Daily Coding Problem isimli web sitesine e, bana yolladığı sorulardan birini çözeceğiz. Kendileri soruya medium zorlukta diyorlar. Bundan önce çözdüğüm sorular zannediyorum e, easy e, seviyesindeydi. E, şimdi sizle beraber medium seviyesinde bir soru çözmeye çalışacağım. Siz de bu tip soruları e, almak istiyorsanız Daily Coding Problem sitesine gidebilirsiniz. E, orada sizin Gmail'inize her gün bir tane problem yolluyorlar. Şimdi soruya gelirsek, soruyu öncelikle Google sormuş. Şöyle diyor soruda: Given a string of words, e, şunun hemen çevirisine bakalım. Sınırlandırılmış by spaces. Tamam, yani boşluklarla ayrılmış kelimeler verildi diyor. Hani hello bir kelime, arada boşluk var. World bir kelime, arada boşluk var gibisinden. E, diyor ki işte böyle kelimeler verilmiş. Kelimeleri e, reverse the words in string. For example given, yani diyor ki işte hello world here verilmiş. Biz burada sondakini başa alıyoruz. Ortadakini ortaya alıyoruz. İşte hepsini ters çeviriyoruz yani. E, mesela sonda hello diyor. İşte biz hello'yu alıyoruz, başa ekliyoruz gibisinden. E, şimdi hemen bir düşünelim bunu yapmak için birazcık. Ben bu soruyu yani yirmi dakikada yapabil yapmayı hedefliyorum inşallah. Ee, şimdi şöyle yapabiliriz. Hello deriz. Arada boşluk var. İlk son kelimeyi alırız. Ekler, daha doğrusu ilk ilk kelimeyi alır, ekleriz. Boşluk koymayız ilk kelime olduğu için. Sonradan world kelimesini alırız. Ekleriz. E, fakat sıfırıncı indekse ekleriz ve araya boşluk koyarız. Böylece bu hello kelimesi ilerlemiş olur. E, şimdi iki dakika beşinci saniye oldu. Ben başlıyorum. Giriş diyorum. Buraya giriş yapacaklar. Hello world here. Şu küçük harfli olsun. Takılanlar olabilir. Evet, şimdi fonksiyon yapalım hemen. Def sentence diyelim. Tamam. Ee, öncelikle bir tane sonucumuz olsun her soruda yaptığım gibi. Sonra e, şöyle yapalım. For i in range diyelim. sıfır virgül len Len giriş diyelim. Sonra da ee, şöyle bir tane de first index equals zero olsun. Bir tane de last index. O da last index'e gerek yok. First index yeterli olacak. Ee, şimdi şuradan devam edelim. Tamam. If i, hayır, giriş i equals zero diyelim. Eğer girişteki i e, sıfıra değil pardon, boşluğa eşitse e, o zaman şey yapacağız. Ne yapacağız? Ha. Bir if daha koyalım buraya. If sonuç len sonuç equals zero diyelim. O zaman şöyle yapalım. Direkt e, sonuç equals şey diyeceğiz. Girişte e, sıfırdan giriş i'ye kadar. Şimdi mesela bu nasıl olacak? sıfır burası. bir, iki, üç, dört. sıfır, bir, iki, üç, dört. Mesela beş boşluk. O zaman hello'ya kadar alacak. Boşluğu almayacak. Ee, diye tahmin ediyorum. E, çünkü bakalım. Çünkü bu e, exclusive içinde dahil değil. sıfır, bir, iki, üç, dört. Mesela beş olacak indeks. dörde kadar alacak hello. Biz de ilkinde boşluk bırakmak istemiyoruz. Sonda boşluk olmasın diye. Tamam. Else if diyelim. Ya da else diyelim direkt. Koşulumuz, pardon, C Sharp'a kaydı. Else diyelim. Else'de de şöyle yapacağız. Eklenecek diye bir şey yapalım hemen. Eklenecek equals şey olsun. E, girişin first pardon first index ten first index'ten e, i'ye kadar olsun. Tamam. First index'ten i'ye kadar olsun. Ekleneceğin e, Bir düşünelim. Böyle olacak mı? Hmm, hmm. Sıfırıncısına ekleyeceğimiz için. Yok yok, tamam, yapabiliyoruz. Yapabiliyoruz. Eklenecek equals diyeceğiz. Bu virgül. Virgül müydü, artı mıydı? Virgüldü sanırım. E, virgül eklenecek. Tamam. Sonrasında da sonuç equals e, şöyle diyeceğiz sonra. Eklenecek virgül sonuç. Tamam. Şimdi bir printleyelim bakalım ne elde etmişiz. Bir sıkıntı var mı? Hop ya, yanlış şeye bastım. Evet, önce çağırmamız lazım bunu ama. Tamam, sorun değil. Bakalım. Hmm. Evet evet. Şurayı yanlış yaptık. Burası i olacak sadece. First index i. Tamam. Ne oldu bakalım? Ee, sonucumuz virgül. Ha, virgül değil. Evet, virgül yaparsak liste gibi oluyor. Artı dersek olacağını tahmin ediyorum. Hello world, world, hello. Hmm. Şu neden iki defa hello'yu aldığını biliyorum. Çünkü first index equals i yapmamız lazım. Hatta i mi? I yaparsak boşluktan başlayacak. I artı bir yapmamız lazım. Tamam. Gene first index equals i artı bir. Tamam. First index sıfır. Tamamdır. Şimdi bir deneyelim. World hello. Hmm. Hmm. Garip bir şey. Bakalım. Eğer ha dur, else demeyeceğiz tabi. Else if diyeceğiz tekrardan. Girişin i'si diyeceğiz. Eşittir. Böyle diyeceğiz. Ee, sıkıntı ne? Else if değil tabii ki. Gene C Sharp'a kaydı. Elif olacak. Hello world, hello world. Tamam. Ee, şurada da şu kısmı şöyle Değiştirelim. Böylece world ile hello arasında boşluk oluşacak. Tamam. E, şu an bu kısma kadar doğru gidiyor. E, world burada hello'yu sona attı. Here'a gitmiyor. E, here'a neden gitmiyor bir düşünelim bakalım. E, first index'ten i'ye kadar. Ha, here'a gitmiyor çünkü here'ın sonunda boşluk yok. Tamam. Şuraya bir elif daha koyalım. I equals len giriş diyelim. O zaman da yine aynı şekilde şuradaki işlemleri yapacağız. Ve sonrasında breakleyeceğiz. Şu print'i de buraya alırsak bakalım sıkıntı çıkacak mı? Elif i eşittir len girişse. Hmm. Buraya uğramadı. Len giriş eşit olamaz çünkü eksi bir diyeceğiz. Nasıl? Hmm. Bam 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 bam. Bam bam bam. Bam. Bir düşünelim, bir düşünelim. Buraya niye uğramadı şimdi? Range len giriş. Len girişten bir eksiğine kadar. Len giriş eksi bir. Küçük bir print yapalım hemen. Print i virgül len giriş diyelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. on beşe kadar geliyor. Tamam. Len giriş eksi bir diyelim. Nasıl yani? Ops, yanlış yere yazmışım. Kusura bakmayın. Eksi bir. Run. Tamam, on beş on beş. Yani birbirlerine eşit oluyorlar. Orada bir sıkıntı yok. Tamam. Sıkıntı nerede bakalım? Ha, evet evet. Şu sıkıntı tamamen şu. Bu elif'i buraya yazmam gerekiyor. Her ve de ayrıca index i artı bir almam gerekiyor. Bir de şu kısmını çıkartırsak tam olacak. Çıkartmayacakmışız. Doğru. Doğru. Çıkartmayacağız. Evet. Here world hello. Tersini almayı başardık. Biraz printing yapmam gerekti. Normalde Google interview'larında printing yapamıyorsunuz. E, on bir ellide bitti diye sayı, varsayıyorum ben. Sanırım ikide başlamıştım. on bir elli. sekiz dokuz dakikalık bir süre. Ee, Başka bir örneği deneyelim. Mesela Ahmet borcunu öde. Öde borcunu Ahmet. Mesela biraz daha uzun bir şey deneyelim. Lütfen artık. Artık lütfen öde borcunu Ahmet. Tamam. Ee, çalışıyor. Şimdi koddan bahsetmem gerekirse. Öncelikle biz e, şöyle birazcık daha güzel gözükmesi için birkaç boşluk bırakayım. If'lerin şeylerin yanları ayrı olsun. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, ben şöyle yaptım. Boşluk olursa al dedim. Yani giriş e, i boşluksa girişin i'si e, bunu true olacak. Bu true olduğunda şurada dedim ki eğer sonuç sıfırsa, yani sonucun hiçbir büyüklüğü yoksa, ki orijinalinde büyüklüğü yok. O zaman dedim ki e, sıfırdan i'ye kadar sonuç bu olsun. Yani giriş sıfırdan Ahmet'ten boşluk burası olacak. Şu kısım. E, buraya kadar bu exclusive olduğu için i'yi almayacak. İ'den bir öncekini alacak. Yani boşluktan bir önceki t'yi alacak. Ahmet'i alacak bu. Şimdi şurada boşluk ekliyordum. Fakat burada eklemedim. Çünkü e, bunun sebebi şu. E, yani cümlenin sonunda boşluk olmaz. Yani sebebi bu. Buna bir daha hiç dönmeyecek. First index'i de i boşluktu. İ'nin bir sağındaki B'ye geldi first index. Sonra tekrar devam etti B'den. Borcunu öde. Şuraya geldi, yine boşluk. Gene buraya girdi. Bu sefer bunu atladı çünkü len sonuç sıfır değil. Artık Ahmet var içinde. Buraya geldi. Girişi boşluk mu? Boşluk. Eklenecek o zaman. First index'ten first index i artı bir olmuştu. Yani B olmuştu. Den i'ye kadar. I şu an boşluk. Boşluktan bir öncesi. Bunu artı bir de sonuna bir tane boşluk ekledim. Aslında optimizasyon amaçlı yapabileceğimiz şeylerden biri şu. Şurayı i artı bir yapıp e, burayı çıkartabiliriz. Fakat sürem bittiği için herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Sonra da sonuca önce bunu ekliyoruz. Sonradan sonucun kendisini artı olarak koyuyoruz. Böylece ikisi bir arada toplanmış oluyor. Hani önce sonuçtaki Ahmet'i alıyor. Sonra başına borcunu ekliyor. Borcunu Ahmet oluyor böylece. Sonradan first index'i yeniden update diyoruz. Bu bu sefer sona kadar gidiyor. Sona geldiğinde fark ettiyseniz boşluk yok. Bu yüzden e, diyorum ki eğer i len giriş eksi bire eşit olduysa, yani artık k indeksine kadar geldiyse first index güncellenmiş olacak lütfen kelimesinden sonra a'da olacak. Bu yüzden first index ve i artı biri alırsak, i artı bir dememin sebebi şu, k'yı aldı, k'da olduğu için indekslemesi i'yi alacak son olarak. Bu yüzden artı bir deyip k'yı da e, dahil ediyoruz. İ artı bir boşluğu bırakıyoruz. E, sonradan printliyoruz sonucu ve breakliyorum. E, zaten breaklememe gerek de yok aslında. Mesela bunu da yapmayabilirim. Çünkü sonuna gelmiş zaten, kendi kendine çıkacak. Evet, e, bu soru böyleydi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bunun gibi birkaç tane daha medium soru var. Görmüşsünüzdür zaten Gmail'de. Onları da paylaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Anlamadığınız bir yer olursa sormaya çekinmeyin. Hepinize cevap veririm.